سلام، merhabalar، شب همگی به خیر باشه. İyi akşamlar herkese. Bir canlı yayın daha yapıyoruz ve Farsça yazma pratiği yapacağız. یک live دیگه داریم و توی این live مون تمرین نوشتن فارسی می‌خوایم انجام بدیم. Sırayla Farsça alfabesini başladık. En baştan e, her hafta bir e, canlı yayında bir harfin pratiğini yapıyoruz. Onun yazmasını birkaç örnek kelime ile bir kere daha tekrar ediyoruz. Her hafta live داریم و توی live مون توی هر هفته یک یا دو حرف رو تمرینش رو انجام می‌دیم و تکرار نوشتن فارسی می‌کنیم. هر حرف رو با چند تا نمونه کلمه tekrar می‌کنیم دو مرتبه. Her harf için birkaç örnek kelime ile e, o harfin yazılış şeklini tekrar ediyoruz ve pratiğini yapıyoruz. Daha önceki canlı yayınlarda Elif, B, P, T, S, Cim, Ç, H, H, Dal, Zal, R, Z harflerin pratiğini yaptık. Bu akşam J harfin yazılışını öğreneceğiz. Küçük harf ve büyük harf. Küçük harfleri kelimenin neresinde? Kelimenin başında ve kelimenin içinde kullanıyoruz ve büyük harfleri kelimenin sonunda kullanıyoruz. Alfabedeki bazı harflerin telaffuzu alfabede farklı oluyor ve kelimenin içinde kullandığımız zaman farklı ses telaffuz ediyoruz. Bazı harflerin yazılışı küçük harf ve büyük harf birbirine benziyor. Yani aynıdır, hiç değişmiyor. Dikkat etmemiz gereken şeyler bunlar. Ve bazı harfler için örneğin Z harfi, S harfi, bunların çeşitleri birden fazladır. Hepsinde örnek veriyorum S harfi için E, üç çeşit S harfi var ama hepsinde yazılışı farklıdır. Ama hepsinde kelimenin içinde kullandığımızda aynı sesi telaffuz ediyoruz. Yazılışı farklıdır ama kelimenin içinde kullandığımız zaman e, telaffuz ettiğimiz ses hepsi aynıdır. Bu S harfi için geçerlidir. Çeşitleri çünkü birden fazladır. T harfi için aynı şekilde, H harfi için onun da çeşitleri birden fazladır. Onun için e, şu harfleri kelime ile öğrensek, kelimenin içinde öğrensek daha iyi olur. E, hani hatırlaması daha kolay olur. Merhabalar, hoş geldiniz. Selam, hoş geldin. Onun için çalışmamız şu şekilde harf şeklinde oluyor ki hani ezberlemesi, öğrenmesi daha kolay olsun. Daha kalıcı bir şekilde öğrenelim diye kelime şeklinde öğreniyoruz. حالتون چطوره؟ Nasılsınız? درود بر شما. شبتون بخیر. خیلی ممنون. خوش آمدین. خوبین؟ <clears throat> چه خبرها دوستان؟ Çok az bir şey bekleyeceğiz. Sonra hemen başlarız. <clears throat> Bu akşam pratiğini yapacağımız harfimiz J harfidir. Telaffuzu alfabede içinde J, kelimenin içinde kullandığımız zaman da aynı sesi telaffuz ediyoruz. J, J değişmiyor. Alfabede ve kelimenin içinde aynı sesi telaffuz ediyoruz. Hazırsanız eğer arkadaşlar başlayabiliriz. Bu akşamki harfimiz J harfidir. Küçük büyük fark etmez, yazılışı aynıdır. Ama biliyoruz ki kelimenin başında ve kelimenin içinde kullandığımız harfler küçük harflerdir ve kelimenin sonunda kullandığımız harfler büyük harfler. Hemen ilk örneğimizle başlıyoruz. Jale. Hem isim olarak kullanabiliriz hem de şebnem demek. Jale. Kelimenin başında küçük harf ve bu kelime H harfiyle bitiyor. Ne yapıyorduk bu durumda? H harfini telaffuz etmiyoruz. H harfinden önceki harfin altında E sesi ekliyoruz ve bu şekilde telaffuz ediyoruz. Jale, jale. Telaffuzda H sesini duymuyorsunuz. Jale. Telaffuz burada E sesinde bitiyor. Selam, hoş amadin, khubin. Birinci kelimemiz bu. Jale. İkinci örneğimiz jerf. Jerf ya da amik, derin demek. Jerf. Jerf, derin. J harfini, küçük J harfini kelimenin başında kullandık. Jerf. Sonraki örneğimiz general. General demek. General. Küçük J harfini kelimenin başında kullandık. General.
Bir sonraki örneğimiz jaket. Burada K harfi var. Jaket, hırka demek. Jaket, jaket, hırka. Küçük J harfini kelimenin başında kullandık. Sonraki örneğimiz moje. Moje kelimesi kirpik demek. Küçük J harfini kelimenin içinde kullandık. Ve yine aynı şekilde buradaki olduğu gibi H harfiyle bitiyor. H harfini telaffuz etmiyoruz. H harfinden önceki gelen harf, yani burada J harfi, bu, bu harfin altında E sesi ekliyoruz ve telaffuz burada bitiyor. Mo, J. Moje telaffuz etmiyoruz. Moje şu şekilde oluyor telaffuzu. Ya da pejmorde. Pejmorde demek. Pejmorde. Küçük J harfini kelimenin içinde kullandık. Bu kelimede yine aynı şekilde H harfiyle bitiyor. Bunu telaffuz etmiyoruz. H sesini telaffuz etmiyoruz. Bir önceki harfin altında E sesi ekliyoruz ve şu şekilde pejmorde telaffuz ediyoruz. Pejmorde. Zaten Farsça Türkçe müşterek kelimedir pejmorde. Aynı şekilde kullanılıyor. Pejmorde. Küçük J harfi kelimenin içinde. Aynen vije ya da vaje doğrudur. Vije var benim örneklerde. Teşekkürler, sağ olun. Evet, jale küçük J harfini kelimenin başında. Jerf kelimenin başında küçük harf kullanıyoruz. General yine aynı şekilde kelimenin başında küçük harf kullandık. Jaket, moje, burada kelimenin içinde küçük harf kullandık. Pejmorde yine aynı şekilde bu kelimede de küçük J harfini kelimenin içinde kullandık. J harfin küçük harf, büyük harf yazılışları aynıdır, değişmiyor. Aynı şekilde yazıyoruz. Ama biliyoruz kelimenin başında ve kelimenin içinde kullandığımız harfler hep küçük harfler oluyor.
Evet arkadaşlar, lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki örneğimiz mojde. Mojde, müjde. Bu kelimede H harfiyle bitiyor. Yine aynı şekilde H harfini telaffuz etmiyoruz. D harfinin altında E sesi ekliyoruz ve şu şekilde telaffuz ediyoruz. Mojde. Küçük J harfini kelimenin içinde kullandık. J harfi de biliyoruz. Bir önceki harfle birleştirebiliyoruz ama bir sonraki harften ayrı yazmamız gerekiyor. Mojde. Küçük J harfi kelimenin içinde kullandık. Sonraki örneğimiz enerji. Enerji. J harfini kelimenin içinde kullandık. Bir önceki harf R harfi olduğu için ayrı yazmamız gerekiyor. Burada bir önceki harf M harfi olduğu için birleştirebiliyoruz. Ama burada bir önceki harf R harfi olduğu için ayrı yazmamız gerekiyor. Enerji. Bir sonraki örneğimiz rejim. Hem rejim anlamında kullanabiliriz hem de diyet anlamında. Rejim, küçük J harfi kelimenin içinde kullandık. Bir önceki harf R harfi olduğu için ayrı yazmamız gerekiyor. Rejim. Sizin söylediğiniz örnek vije, özel. Vije, küçük J harfini kelimenin içinde kullandık. Bir önceki harf Y harfi olduğu için birleştirebiliyoruz. Ama burada bir önceki harf R harfi olduğu için ayrı yazdık. Burada yine aynı şekilde R harfi bir önceki harf. Buradaki J harfinden gelen e, bir önceki harf Y harfi olduğu için birleşik yazabiliriz. Ve bu kelime de H harfiyle bitiyor. Onun için H harfinden önceki gelen harfin altında E sesi ekliyoruz ve o şekilde telaffuz ediyoruz. Vije, vije. واژگون شدن. واژگون شدن. Devrilmek demek. Burada küçük J harfini kelimenin içinde kullandık. Bir önceki harf A harfi olduğu için ayrı yazmamız gerekiyor. واژگون شدن. Küçük J harfi kelimenin içinde. Mojde, küçük J harfini kelimenin içinde kullandık. Bir önceki harf M harfi olduğu için birleşik yazabiliriz. Enerji, küçük J harfi kelimenin içinde, bir önceki harf R harfi olduğu için ayrı yazmamız gerekiyor. Rejim, J harfini kelimenin içinde kullandık. Bir önceki harf R harfi olduğu için ayrı yazmamız gerekiyor. Vije, küçük J harfini kelimenin içinde kullandık. Bir önceki harf Y harfi olduğu için birleştirebiliyoruz ve kelime H harfiyle bitiyor. H harfini telaffuz etmiyoruz. H harfinden önce gelen harfin altında E sesi ekliyoruz ve o şekilde telaffuz ediyoruz. Vije ya da واژگون شدن devrilmek. Küçük J harfini kelimenin içinde kullandık. Bir önceki harf A harfi olduğu için ayrı yazmamız gerekiyor. واژگون شدن. Bir sonraki örneğimiz abajur. Abajur demek. Küçük J harfini kelimenin içinde kullandık. Bir önceki harf A harfi olduğu için ayrı yazmamız gerekiyor. Abajur.
Ya da masaj. Bu kelimede büyük J harfini kelimenin sonunda kullandık. Masaj. Bir önceki harf A harfi olduğu için ayrı yazmamız gerekiyor. Masaj. Bir sonraki örneğimiz pasaj. Pasaj ya da merkez harid. Alışveriş merkezi de demek. A V M. Pasaj. Büyük J harfini kelimenin sonunda kullandık. Bir önceki harf A harfi olduğu için ayrı yazmamız gerekiyor. Pasaj. Ya da e, şarj. Şarj. Büyük J harfini kelimenin sonunda kullandık. Bir önceki harf R harfi olduğu için bir önceki harften ayrı yazmamız gerekiyor. Şarj. Ve son örneğimiz bej. Bej rengi. Bej. Büyük J harfini kelimenin sonunda kullandık. Bir önceki harf B harfi olduğu için birleştirebiliyoruz. Birleşik yazabiliriz. Bej. Ama burada bir önceki harf A harfi olduğu için burada da, bunda da ve bu kelimede de aynı şekilde bir önceki harf A harfi olduğu için ayrı yazmamız gerekiyor. Burada fark J harfinden önce B harfi olmasıdır. B harfi olduğu için birleşik yazabiliriz. Bej. خواهش می‌کنم. Abajor ya da abajur, ikisi de doğrudur. Abajor, şarj, masaj, bej, pasaj. Pasaj. Hepsi şu kelimeler J harfiyle bitiyor. Büyük J harfleri kelimenin sonunda kullandık. خواهش می‌کنم سلامت باشین. Arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın. Şimdi Öğrendiğimiz, en son öğrendiğimiz harfleri yazıyorum. R, Z yazılışları hemen hemen aynıdır. Sadece farkı noktalardadır. R noktası yok. Z bir tane noktası var. Ve J üç tane noktası var. Yazılışları küçük harf, büyük harf hiç fark etmez. Aynıdır. Sadece farkı da noktalarındadır. R harfinde hiç nokta yok. Z harfinde bir tane nokta var. J harfinde üç tane nokta var. R, Z, J. Telaffuzu da alfabede R, kelimenin içinde de R. Alfabede telaffuzu Z, kelimenin içinde de Z. Alfabede J, kelimenin içinde de aynı şekilde J sesi telaffuz ediyoruz. R, Z, J. Ve şu harfleri de bir kere daha tekrar edeyim. Alef, alfabede alef, kelimenin içinde A, R, Z, J, Dal, kelim, alfabede dal, kelimenin içinde D, Zal, alfabedeki telaffuzu zal, kelimenin içinde Z ve V harfi. Bu harfler kelimenin içinde olduğu zaman bir önceki harfle birleştirebiliyoruz ama bir sonraki harften kesinlikle ayrı yazmamız gerekiyor. Bir önceki harfle birleştirebiliyoruz ama bir sonraki harflerden ayrı yazmamız gerekiyor. Tabii şunu da unutmamamız gerekiyor. Bir önceki harf yine bu harflerden biri ise eğer ayrı yazmamız gerekiyor. Bu harflerden değilse birleştirebiliyoruz. Ama bu harflerden kelimenin içinde varsa, yani bu harfler varsa zaten bir sonraki harfi ayrı yazıyoruz. Ee, bir önceki harfe de dikkat etmemiz gerekiyor. Bu harflerin içinden varsa onu yine aynı şekilde ayrı yazıyoruz. Ama değilse birleştirebiliyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, R, Z, J. Yazılışları hemen hemen aynıdır. Farkları sadece noktalarında. R harfinde hiç nokta yok. Z harfinde bir tane ve J harfinde üç tane noktası var. Çok teşekkürler, sağ olun. Telaffuzları üçü de alfabede ve kelimenin içinde değişmiyor. Aynıdır. Ve küçük harfler ve büyük harflerin yazılışı da aynı şekildedir. Evet arkadaşlar, var mı J harfi ile ilgili sormak istediğiniz bir şey? Bu akşam J harfinin yazılışını öğrendik ve kelimelerle pratiğini yaptık. <clears throat> Evet, eğer sormak istediğiniz bir şey yoksa bu akşamki canlı yayınımızı bitirebiliriz. اگر سوالی ندارین می‌تونیم که live امشبمون رو تموم بکنیم. Cuma akşamı Farsça okuma pratiği yapacağız. جمعه شب live farsi خوندن خواهیم داشت. Unutmayın lütfen arkadaşlar. فراموش نکنید لطفا. Hepinizi bekliyorum. منتظر همتون هستم. به امید دیدارتون جمعه شب، Cuma akşamı görüşmek üzere. İnşallah pratiğimizi kaldığımız yerden devam edeceğiz.
O zaman iyi bakın kendinize. مواظب خودتون باشین. E, Cuma akşamı görüşmek üzere. با امید دیدارتون جمعه شب. Ee, arkadaşlar Instagram'da hani bu konuyla ilgili sorunu varsa eğer e, birinin <clears throat> e, fiil çekiminin pratiğini yapıyoruz. Her gün bir fiilin çekimini tekrar ediyoruz. O konuyla ilgili daha e, çok eğer öğrenmek istiyorsanız ya da eğer sorununuz varsa geçmiş zaman, şimdiki zaman ve gelecek zaman için fiil çekiminin e, pratiğini yapıyoruz. Bilginiz olsun. Katılmak isteyen varsa beni Instagram sayfamdan takip edebilir. Şima ile Farsça aynı şekilde, bilginiz olsun. O zaman Cuma akşamı görüşürüz. با امید دیدارتون جمعه شب. İyi bakın kendinize. مواظب خودتون باشین. Herkese iyi akşamlar diliyorum. شب همگیتون بخیر باشه. میبینمتون جمعه شب. Görüşürüz. Hoşça kalın. خدا نگهدار.